Peki bu cennete girmek için ne gerekiyor? Bakınız müthiş bir hadisi şerif. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki sizler altı şeyde nefsinizden dolayı altı şeyden bana sözünüzü verin. Edmen lekumul cenne, ben de size cenneti söz veriyorum. Peygamberimizin hadisidir ki biz iman ettik. Siz altı hususta bana söz verin, ben de size cenneti söz veriyorum. Altı şey. Konuştuğu zaman da doğru konuşacaksınız. İnsanlara söz verdiğinizde sözünüzde duracaksınız. Emanete ihanet etmeyeceksiniz. Namusunuzu muhafaza edeceksiniz. Gözlerinizi haramdan koruyacaksınız. Altıncı olarak da elleriniz ihanete uğramayacak. Elleriniz harama gitmeyecek. Siz bu altı şeye söz verin diyor Peygamberimiz. Ben de size cenneti söz veriyorum. Cennete girmek için hiç kimsenin başbakan olmasına, cumhurbaşkanı olmasına, bir yerde kamu görevlisi olmasına, kasasında kesesinde şu kadar para olmasına gerek yok. İmanı olacak, bu imanla beraber salih amelleri olacak ve o zaman cennete koşa koşa gidecek.